Mutlu sabahlar değerli izleyiciler. Günaydın Galatasaray ailesiyle karşınızdayız. Spor dünyasından ve Galatasaray'dan son gelişmeleri aktaracağız sizlere. Hem gazete manşetlerine göz atacağız hem de haber ekibimizin hazırladığı haberleri ekranlarınıza taşıyacağız. Önce bir canlı yayın bağlantısıyla başlayalım. Deniz Gülen bizleri Ankara'da bekliyor. Gelişmeleri sizlere aktaracak.
Ankara'dan herkese mutlu sabahlar. Galatasaray bugün saat yirmide Gençler Birliği ile karşı karşıya gelecek. O maç için dün öğleden sonra özel bir uçakla Ankara'ya geldi takımımız. Ankara Esenboğa Havalimanı'na iniş yaptık ki burada yoğun bir Galatasaray taraftarı coşkuyla, tezahüratla takımımızı karşıladı. Yoğun bir destek vardı takımımıza Ankara'da ve bu yoğun desteğin arasında takım otobüsümüze binerek takımımız kamp yaptığımız otele geldik ve şu anda da takımımızda oyuncularımız dinleniyor. Ee, yavaş yavaş da kahvaltıda bir araya geliyor oyuncularımız. Tabii gün boyu dinleneceğiz ve ardından da maçtan yaklaşık iki saat öncesinde buradan hareket edeceğiz ve Ankara on dokuz Mayıs stadına gideceğiz. Kamp yaptığımız yere oldukça yakın bir noktada e, stat, yani stat e, kamp yaptığımız yer stada çok yakın bir noktada, yaklaşık arabayla on on beş dakikada ulaşabileceğimiz bir mesafede on dokuz Mayıs stadı. Dediğimiz gibi takımımızda oyuncularımız dinleniyor ve kahvaltılarını yapacaklar. Ardından da maç toplantısı gerçekleşecek. Peki hangi oyuncularla geldi Galatasaray buraya? Hemen onu sizlere aktarayım. Fernando Muslera, Hamit Altıntop, Yasin Öztekin, Selçuk İnan, Eren Derdiyok, Lukas Podolski, Sinan Gümüş, Cenk Gönen, Bruma, Aurelien Chedjou, Hakan Balta, Lionel Karol, Semih Kaya, Tolga Ciğerci, Josue, Nigel de Jong, Luis Cavanda ve Sabri Sarıoğlu'dan oluşan bir kamp kadrosuyla Galatasaray buraya geldi. Getirilmeyen oyuncularımız da var tabii ki. Wesley Sneijder ve Kolbeinn Sigurdsson, onlar e, biliyorsunuz sakatlıkları nedeniyle tedavileri devam ettiği için onlar getirilmedi. Bir de Serdar Aziz var. Onun herhangi bir sakatlığı söz konusu değil. Ancak maç eksiği nedeniyle teknik direktör Jan Olde Riekerink tarafından Ankara'ya getirilmedi. Bugün de Ankara'da hareketli bir gün bizi bekliyor. Öğleden sonra Galatasaray Taraftarlar Grubu ve Yönetim Kurulu üyelerimiz Anıtkabir'i ziyaret edecek. Biz de onlarla birlikte olacağız ve Anıtkabir'den çok özel görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Bir de hatırlatmada bulunalım. Ankara Emniyeti'nin duyurusu bu. Bazı maalesef ihbarlar nedeniyle on dokuz Mayıs stadı çevresine ve stadın içine gelecek taraftarların Bavul, poşet gibi malzemelerle gelmemesi istendi. Kesinlikle ama kesinlikle bu tarz çanta, bavul, poşetle gelen taraftarlar on dokuz Mayıs stadının içine alınmayacak, çevresinden uzaklaştırılacak. Bunun da altını özellikle çizelim. Bir de dün akşamdan kısa bir not verelim. bin dokuz yüz beş A G S'ler e, biliyorsunuz yüz on birinci yılı Galatasaray'ın kuruluşunun bir gece düzenledi. Yönetim kurulu üyelerimiz de oradaydı. Plaketler de aldılar ve o detayları zaten sizlerle paylaşmıştık. Ankara'da ilerleyen saatlerde gelişmelerle karşınızda olacağız. Güneşli ama soğuk bir hava var. Bunun da altını çizerek sözü Esma'ya bırakalım.
Evet, teşekkür ediyoruz Deniz Gülen'e. Biz de haberlerimize devam edelim. Galatasaray Spor Kulübü'nün yüz on birinci kuruluş yıl dönümünde kurucumuz Ali Sami Yen kabri başında anıldı.
Kurucumuz Ali Sami Yen, Galatasaray Spor Kulübü yüz on birinci yıl etkinlikleri kapsamında kabri başında anıldı. Feriköy'deki anma törenine Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Dursun Özbek, ikinci Başkan Cengiz Özyalçın, Başkan Yardımcısı Nasuhi Sezgin, Muhasip Üye İsmail Sarıkaya, Divan Kurulu Başkanı İrfan Aktar, camianın önde gelen isimleri ve genç sporcular katıldı.
Evet, kurucumuz, kulübümüzün bir numaralı üyesi Ali Sami Yen Bey. Bugün Galatasaray'ın yüz on birinci kuruluş yıl dönümünde önce onu ziyaret etmek istedik. Yarın da kutlamaları yapacağız. Kendisinin önünde saygıyla eğiliyorum. Bize emanet ettiği yüz on bir yıllık bu kuruluşu her zaman daha yukarılara taşımak, dünya çapında başarılara götürmek üzere görev aldık. Ben burada hem kendisine hem de bu kutsal emanete benden evvel otuz beş başkan da hizmet etti. Onlara da Ali Sami Yen Bey'in huzurunda teşekkür ediyorum. Öyle bir kulüp yaratıldı ki çok mütevazi bir geçmişten gelen bin dokuz yüz beş yılında Galatasaray Lisesi'nde edebiyat sınıfında mütevazi şartlarla kurulan bir kulüp, benden önceki otuz beş başkanın çabasıyla bugün bir dünya markası haline geldi. Ali Sami Yen Bey'in arzusu da buydu. O zaman zaten işaret etmişti. Kulübün kuruluşuyla beraber amacın ne olduğunu işaret etmişti. Herkes, yönetimler, seçilen başkanlar bu amaca hizmet etmek için çalıştı. Ben de ve ben ve yönetim kurulumda aynı amacı amaca hizmet etmek ve kulübü bugünkü konumundan değişen dünya şartları, futbol ekonomisi şartlarında daha ileriye götürmek, daha büyük başarılara imza atmak ve daha iyi tesislerde Bu başarıyı sağlamak üzere hareket ediyoruz. Ben e, herkesin huzurunda Ali Sami Yen Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Ne mutlu bize ki bize böyle bir değeri kurmuş ve eski başkanlarıma teşekkür ediyorum ki bu kulübü geliştirmişler, bugünkü seviyeye getirmişler. Artık bizim de, benim ve yönetimin bu emaneti daha yükseklere taşımaktan başka hedefi yoktur. Herkese, buradaki haziruna, değerli basın mensuplarına bugüne gösterdikleri ilgi için de teşekkür ediyorum. Ayrıca çok yakında gene sporumuza hizmet eden e, çok beyefendi, duayen Sayın Süleyman Seba'nın mezarını da ziyaret edeceğiz. E, dolayısıyla bu iki insan Türk sporuna çok önemli hizmetler verdi. Ruhları şad olsun.
Şöyle e, Ali Sami Yen Bey ufacık bir nüveden başlayarak bugün dev haline gelmiş olan kulübümüzü kurarken bir camiaya güvenmişti. Biz de hepimiz o camiaya güveniyoruz. Şöyle ki bizim diğer kulüplerimizden biraz farklı durumumuz böyle bir camia temelinde gelişmiş olmasından dolayıdır. Ama bunun dışında tabii Sayın Başkan'ın ifade ettiği gibi geçmiş otuz beş başkan, seksen altı tane yönetim kurulu bu Galatasaray Spor Kulübü için büyük hizmetler yaptılar. Hepsine teşekkür borçluyuz. Ama en başta Ali Sami Yen Bey'e büyük teşekkür borçluyuz. Nur içinde yatsın.
Ali Sami Yen'i anma töreninin ardından Beşiktaş'ın eski başkanı Süleyman Seba'nın kabri de ziyaret edildi.
Bugün Galatasaray'ın kuruluşunun yüz on birinci yıl dönümü. Bu kutlama çerçevesinde kulübümüzün kurucusu değerli Ali Sami Yen Bey'in kabrini ziyaret ettik. Onun önünde saygıyla eğildik. İki komşu hemen yakınında Sayın Süleyman Seba'nın mezarı da mevcut. Kendisi de Türk sporuna çok büyük hizmetler sunmuş. Sporda dostluğun ve kardeşliğin yapılanması için çok büyük gayretler sarf etmiş bir insan. Bugün şurası muhakkak ki Türk futbolu, Türk sporu bu iki değerli insanı özlüyor. Bugünkü yönetimlere düşen bu iki değerli insanın anısına sporda kardeşliğin ve dostluğun çok yıllar önce atılmış temelinin üzerine inşa edilmesi gereken yeni dostluklar ve yeni birliktelikleri getirmemiz lazım. O itibarla iki değerli büyüğümüzün ruhları şad olsun, önlerinde saygıyla eğiliyoruz ve bugünkü demin ifade ettiğim gibi yönetimlere düşen de bu iki değerli insanın attığı temellerin üzerine sporda dostluğu ve kardeşliği geliştirmek artık bize düşüyor. Ruhun şad olsun Sayın Süleyman Seba. Galatasaray ve Beşiktaş iki güzide kulüp her zaman sizin attığınız, Ali Sami Yen Bey'le sizin attığınız temeller üzerinde dostluğu inşa edecektir.
Ali Sami Yen'i anma töreninde Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Dursun Özbek aynı zamanda gündeme dair de açıklamalarda bulundu. Haberimizi izleyelim.
Biz Beşiktaş Galatasaray maçında e, hem Beşiktaş Spor Kulübü olarak hem de Galatasaray Spor Kulübü olarak çok güzel bir örnek verdik. Sporun özellikle ülkemizin bugün en büyük ihtiyaç duyduğu konu bildiğiniz gibi beraber olmak, birlikte olmak ve e, kardeşçe Türkiye'deki insanların yaşamını sürdürmesini sağlamak. Spor bildiğiniz gibi Türkiye'de ve dünyada çok ilgiyle izlenen bir olay. Onun için de sporda verilen mesajlar büyük kitlelere ulaşıyor. Bu maksatla e, Fikret Başkan ve ben e, oturduk, bunu konuştuk ve bu bölünmüşlüğün, bu beraber maç seyretme yasağının artık Türkiye'nin gündeminden kalkmasına karar verdik. Bu itibarla da geçtiğimiz derbiyi beraber izledik. Çok hoştu, çok güzeldi, dostça bir maç oldu. Ee, bir şeye dikkat ediyoruz, etmek gerekir. O da maç doksan dakika oynanıyor. Maç doksan dakika oynanıyor fakat maçın öncesinde ve sonrasında büyük şov oluyor. İki rakip taraftarın birbirlerine verdikleri mesajlar, konuşmalar, atışmalar bu şovun bir parçası. Dolayısıyla iki taraftar aynı sahada maçı beraber seyrettiği zaman şov daha zevkli oluyor. Bunu Beşiktaş Galatasaray maçında gördük. Böyle olmasa bundan sonra da bu derbi yasağının e, tarafların gösterdiği ilgi çerçevesinde de kalkması benim en büyük arzum. Bu manada da çalışmalarımız devam ediyor. Ben e, gazetelerde de okudum. Söylediğim şeyleri çarpıtmışlar. Yanlış anlaşılmaya sebep vermişler. Hayır, oradaki net ifadem şuydu. E, Galatasaray Spor futbol takımının Riva'dan çıkabilmesi için, şey Riva diyorum pardon, Florya'dan çıkabilmesi için kulübün başka bir yere, stada daha yakın bir yere taşınması gereğini bahsettim orada. Dedim ki eğer bu yoksa, yani bunu sağlayamazsak bu vasıtayla ben yokum bu işte dedim. Yokum derken Galatasaray Spor Kulübü'nden yok olmayı kastetmedim. Hayır, bu Florya'dan taşınma, Florya'yı imar etme projesinden yokum dedim. Çünkü ne yapacağız orada kulübü oradan çıkardıktan sonra? Yani takımın bir yerde idman yapması, konuşlanması lazım. Daha iyi şartlara kavuşması lazım. Konuşmamın bütününe bakarsanız amacımın, oradaki söylemimin amacının bu olduğunu görürsünüz. Ama cımbızla içinden iki kelimeyi çekerseniz farklı manalar çıkarabilirsiniz. Onun için e, oradaki söylemimdeki maksat Florya'dan Galatasaray Kulübü taşındığı zaman daha mükemmel, daha büyük, daha konforlu, stada daha yakın bir yere taşınması gereğini işaret ettim. Eğer bunu sağlayamazsak zaten biz, biz Florya'dan niye çıkalım? Galatasaray Spor Kulübü Genel Kurulu Galatasaray'ın sahibi. Şunu herkes iyi bilmeli. Biz emanetçiyiz. Ben ve yönetim kurulum Galatasaray Spor Kulübü'nün bize verdiği emaneti taşıyoruz. Biz çalışmalarımız neticesinde Galatasaray'ı daha ileriye taşımak, daha iyi şartlara taşımanın yollarını arıyoruz. Biz bunu genel kurula getiririz. Genel kurul işin sahibi, nasıl isterse de öyle yaparız. Dolayısıyla bir zıtlaşma gibi yahut da o öyle de genel kurul, genel kurul bu işin patronu, sahibi. O ne derse o olur. Dolayısıyla o öyle derse böyle derse yorumunu yapmak bence yanlış. Galatasaray Spor, çünkü aynı genel kurul bana üç senelik yönetme yükünü verdi. Daha doğrusu yönetme hakkını verdi bana ve yönetimime. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken bu aldığımız görevi süre sonuna kadar layıkıyla götürmek. Elbette ki son derece doğaldır. Galatasaray'ın daha iyi şartlara kavuşması, e, mali bağımsızlığını kavuşması bizim görevlerimizden bir tanesi. Onun için biz bu yaptığımız projeleri genel kurulun tasvibine getiriyoruz. Dolayısıyla ama görevimizin her zaman başındayız. Hiçbir şekilde e, bu bazı kişilerin yazdığı şekilde düşünmüyorum.
Evet değerli izleyiciler, iki tane haberimizi izledik. Hem e, Ali Sami Yen'i anma e, töreninden kareleri ekranlarınıza getirdik. Hem de Başkan Dursun Özbek'in gündeme dair açıklamalarını ekranlarınıza taşıdık. Şimdi gazetelere nasıl yansımış onları hep birlikte bakalım. Galatasaray'ı bırakmam. Galatasaray Kulübü'nün kurucusu Ali Sami Yen yüz on birinci kuruluş yılı etkinlikleri çerçevesinde mezarı başında anıldı. Ali Sami Yen'in Feriköy Mezarlığı'ndaki kabri başında gerçekleştirilen anmada Başkan Dursun Özbek ve yöneticilerin yanı sıra on yedi yaş altı erkek futbol takımı da hazır bulundu. Yine aynı şekilde görevimizin başındayız. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Başkan Özbek istifa edeceği yönündeki haberleri yalanladı. Evet, aşağıda da yine Ali Sami Yen'in fotoğrafını görüyoruz ve anma töreninden bir kare var sevgili seyirciler. Posta gazetesi bu şekilde yansıtmış. Fanatik gazetesiyle devam edelim. Başkan Özbek Florya'dan taşınmaya onay çıkmazsa görevi bırakacağı iddiasını yalanladı. Ne istifası? Sarı Kırmızılı Kulübün patronu medyaya, medyada yer alan kendi ifadelerine açıklık getirerek yokum derken kulüpten yok olmayı kastetmedim. Florya'yı imar etme projesinde yokum dedim. Biz burada Galatasaray'ı daha ileriye taşımanın yollarını arıyoruz açıklamasını yaptı.
Evet, biz sadece emanetçiyiz. Genel kurul ile aralarında herhangi bir anlaşmazlığın olmadığını da vurgulayan Özbek şunları kaydetti. Ben ve yönetim kurulumuz emanetçiyiz. Çalışmalarımız neticesinde Galatasaray'ı daha ileriye taşımanın yollarını arıyoruz şeklinde Fanatik gazetesi de yer vermiş anma törenine ve Başkan Dursun Özbek'in Florya ile ilgili yaptığı açıklamaya. Evet, aşağıda da on dört yaşındaki genç futbolcumuzu görüyoruz. on dört yaşındaki Mustafa Kapı okuluna giderken dayandığı metrobüs kapısında gelecekte büyük yıldız olmanın hayallerini kuruyor şeklinde bir haber de yer almış Fanatik gazetesinde. on dört yaşındaki genç futbolcumuz Mustafa Kapı ile ilgili. Sabah gazetesiyle devam edelim. Yine Başkan Dursun Özbek'in açıklaması yer alıyor Sabah gazetesinde de. Küsmem, devam ederim. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Florya projesine onay çıkmaması halinde istifa edeceği yönündeki iddialara cevap verdi. Ben yokum derken kulüpte yok olmayı kastetmedim. Florya'yı imar etme projesinde yokum dedim. Söylediklerim çarpıtıldı. Galatasaray'ın patronu genel kuruldur. Zıtlaşma yok. O ne derse öyle olur. Her zaman görevimin başındayım şeklinde yer almış Dursun Özbek'in açıklamaları. Evet, Sneijder'ın forması Podolski'ye bu akşam bildiğiniz gibi Gençler Birliği ile mücadele edecek takımımız. Gençler Birliği karşısında sakat olan Hollandalı Yıldız'ın yerine on birde sahaya çıkacak olan Podolski, Eren'in yanında forvet, forveti ikileyecek şeklinde yer almış gazetede. Evet, yasak tamamen kalkmalı. Yine Dursun Özbek'in açıklamalarıyla ilgili gündeme dair. Beşiktaş derbisinde Galatasaray taraftarının Vodafone Arena'ya gitmesi de, gitmesine de değinen Dursun Özbek şu ifadeleri kullandı. Ülkemizin en büyük ihtiyaç duyduğu konu birlik, beraberlik ve kardeşçe olmak. Spor Türkiye ve dünyada ilgiyle izlenen bir olay. Sporda verilen mesajlar büyük kitlelere ulaşıyor. Evet, Başkan Dursun Özbek'in açıklamaları Sabah gazetesinde de bu şekilde yer almış. Devam edelim Akşam gazetesiyle. Ne istifası, ben buradayım. Florya taşınmazsa yokum dedim. Buradaki yokum gitme değil, Florya'yı imar etme projesinde yokum manasındaydı. Yine Başkan Dursun Özbek'in Florya ile ilgili söylediği şeylerin yanlış anlaşılmasıyla ilgili bir düzeltme yer almış. Akşam gazetesinde de Seba'yı özlüyoruz. Süleyman Seba'nın mezarını ziyaret eden Dursun Özbek, Ali Sami Yen'i de Süleyman Seba'yı da özlüyoruz dedi. Evet, biliyorsunuz Ali Sami Yen'i anma töreninde Başkan Dursun Özbek ve yöneticiler Süleyman Seba'yı da kabri başında andı. Evet, yine Wesley'nin görevini devralacak haberi de yer almış Akşam gazetesinde. Podolski on numara, Riekerink sakat olan Sneijder'ın yerine on numarada Lukas Podolski'yi kullanacak. Maç içerisinde dört dört ikiye de dönülecek. Evet, küçük bir şekilde de Sneijder'la ilgili bir haber yer almış. Hollanda milli takımında oynamak için sağlığını riske atan ve sakatlanan Wesley Sneijder Florya'ya döndü. Bir hafta dinlenmesi gereken Hollandalı oyuncu Florya'nın patronu Levent Nazifoğlu'yla yaptığı görüşmede oynamam konusunda uyarıldım ama kendimi tutamadım, risk aldım ve sakatlandım. Galatasaray'ı yalnız bıraktığım için özür diliyorum dedi. Evet, Akşam gazetesinde okuduktan sonra son olarak Cumhuriyet Gazetesi'ne de göz atalım sevgili izleyiciler. Galatasaray, ilk önce Dursun Özbek görev başındayım mesajı yer almış. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek Divan Kurulu'ndaki sözüne açıklık getirdi. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek Divan Kurulu'nda Riva ve Florya arazileri için yapılan projelerle ilgili bilgi verdiği sırada benim burada taahhütüm, ben bunu yapmazsam bu işi ya- yap- yapmayacağım şeklinde ifadesini kulüp üyeleri onay vermezse görevi bırakacağını yönünde açıklamasının yanlış olduğunu açıkladı. Özbek, söylediğim ifadeler çarpıtıldı. Çarpıtılıyor. Galatasaray futbol takımının Florya'da çıkabilmesi için kulübün stada yakın, mükemmel konforlu bir yere taşınması lazım. Bunu sağlayamazsak ben yokum dedim. Yokum derken kulüpten yok olmayı kastetmedim. Florya'yı imar etme projesinde yokum dedim. Evet, yine Cumhuriyet Gazetesi de Galatasaray'ın rakibi Gençler Birliği ile ilgili küçük bir haber vermiş. Galatasaray Süper Lig'in yedinci haftasında bugün deplasmanda Gençler Birliği ile karşılaşacak. on dokuz Mayıs stadında saat yirmide başlayacak maçı Cüneyt Çakır yönetecek. Sakat Sneijder ve Sigthorsson oynamayacak. Tedavisi tamamlanan Serdar Aziz maç eksiği nedeniyle de kadroda yok. Sakatlığı atlatan Nigel de Jong ve Tolga kadroda yer alıyor. Evet, Spor Toto Süper Lig'de bu akşam Gençler Birliği maçıyla ilgili de haberler yer almış gazetelerimizde. Onlara da göz atalım. Selçuk'a inanıyor. Habertürk gazetesi de Wesley Sneijder'ın yerine e, Selçuk'a görev vereceğiyle ilgili bir haber taşımış manşetine. Riekerink sakatlığı bulunan Sneijder'ın yokluğunda takımın yönetme görevini kaptana verecek. Sezon başından beri sahada liderlik görevi verdiği Sneijder'dan Gençler Birliği maçında faydalanamayacak olan Riekerink bu konuda Selçuk İnan'a çok güveniyor. Kaptan Hollandalı'nın yokluğunda pas trafiğini merkezinde yer alıp oyunu kuracak.
Evet, yine aynı şekilde Galatasaray'ın sahibi genel kuruldur diye Başkan Dursun Özbek'in de açıklamaları yer almış Habertürk gazetesinde. Ve Bruma'nın hedefi büyük. Galatasaray'la sezona harika bir başlangıç yapan Bruma gelecek planlarını anlattı. Arsenal, Manchester United ve Tottenham gibi İngiliz devlerinin kendisiyle ilgilenmesi hakkındaki düşüncelerini so- düşünceleri sorulan Portekizli oyuncu, şu anda Galatasaray'a odaklandım ama gelecekte neler olacağını göreceğiz diyerek hedeflerinin büyük olduğunun mesajını verdi. Evet, burada bu gazetede, Habertürk gazetesinde Galatasaray Galatasaray'ın bu akşam Gençler Birliği ile oynayacağı maçın tahmini yüz on birini de ekran e, on birini de ekran e, gazeteye yansıtmış. Fernando Muslera, Luis Cavanda, Aurelien Chedjou, Hakan Balta, Lionel Carole, Yasin Öztekin, Tolga Ciğerci, Selçuk İnan, Bruma, Lukas Podolski, Yeren Derdiyok tahmini on biri Habertürk gazetesinin. Evet, varsa yoksa duran top, sarı kırmızılı ekibin son iki gündeki tüm çalışmaları duran toptan yenilen ve atılan goller üzerine kuruldu. Riekerink öğrencilerine uyarı üstüne uyarıda bulundu. Gençler Birliği maçının hazırlıklarını tamamlayıp Ankara'ya giden ve burada kampa giren Galatasaray'ın son iki çalışması da duran top üzerine kuruldu. Teknik direktör Jan Olde Riekerink sezon boyunca yenen gollerin tamamını duran toptan geldiğini hatırlatarak hem hücumda hem de savunmada sorun üzerine çalışmalar yaptırıldı, yaptırdı. Öğrenciler öğrencilerine uyarı üzerine uyarıda bulunan Hollandalı hoca, bu şekilde gol yediğimiz için kadroyu değiştirmeyi düşünüyorum. Sorunun pratikte ve koordinasyonda olduğunu düşünüyorum. doksan dakika boyunca bir an bile oyundan kopmamamız gerekiyor. İnanır ve çalışırsak bu sorun bu sorunun üstesinden geleceğimizi düşünüyorum şeklinde yer almış Fanatik gazetesinde. Evet, Bruma ile ilgili de transfer iddiaları var. Napoli'den Bruma atağı. Açık Mert Korkusuz gazetesinde yer almış bu başlık. yirmi birlik futbolcu için Beşiktaş'ın Devler Ligi'ndeki rakiplerinden Napoli'de devreye girdi. Milik, Milik'in de sakatlığının altı ay sürecek olmasıyla ara transfer döneminde yeni bir oluşum içerisine girecek olan İta- İtalyanlar kesenin ağzını açacak. Evet, Galatasaray'ın Ankara'ya gitmesiyle ilgili taraftarların yoğun coşkusunu da coşkusuna da yer vermiş Açık Mert Korkusuz gazetesi. Yoğun güvenlik önlemleri altında oynanacak olan Gençler Birliği Galatasaray maçına Ankara'daki taraftarlar yoğun ilgi gösteriyor. Sarı kırmızılı takım taraftarlar ev sahibi ekibin biletlerine göz dikmiş durumda.
Evet değerli izleyiciler, voleybol haberimizin ardından voleybolla ilgili bir haberde küçük bir haber yer almış Açık Mert Korkusuz gazetesinde, onu da okuyalım. Halkbank Spor Kulübü ile Türkiye Spor Yazarları Derneği Ankara Şubesi'nin birlikte düzenlediği Bayan Bayanlar Dörtlü Voleybol Turnuvası bugün başlıyor. Turnuvanın ilk gününde saat on yedide Halkbank, Tra- Halkbank Trabzon İdman Ocağı, yirmide de Galatasaray Bursa Büyükşehir Belediyesi karşı karşıya gelecek. Başkent Voleybol Salonu'nun ev sahipliği yapacağı turnuva ücretsiz izlenebilecek demiş Açık Mert Korkusuz gazetesi voleybol takımımızla ilgili saat bilgisi vermiş, maçın kaçta yayınlanacağıyla ilgili. Evet, Avrupa'dan futbolla devam edelim. İspanya'da kardeş kapışması, Fanatik gazetesi Arda Turan'la Emre fotoğrafına yer vermiş. Arda Barcelona formasıyla, Emre Deportivo formasıyla bugün La Liga'da karşı karşıya geliyor. Galatasaray altyapısından yetişen iki yıldız bugün La Liga'da karşı karşıya geliyor. Barcelona forması giyen Arda Turan'la Deportivo'da görev yapan Emre Çolak sekiz, sekizinci hafta maçında Nou Camp'ta sahaya çıkacak. Arda ve Emre'nin ilk kez karşı karşıya gelecek olması İspanyol basınında da ilgi çekti. La Opinion gazetesinde konuşan Emre, Arda benim hayatımda çok önemli örnek, çok önemli örnek biri. Ona karşı oynamak heyecan verici ifadesini kullandı. Arda ise El Mundo Deportivo'ya verdiği demeçte Emre Galatasaray'da altyapıdayken beni taklit ederdi. A takımına çıktığında ilk maçında bir penaltıya ona bak, bıraktım ve gol attı. Onun tüm dönemlerinde nasıl kendini geliştirdiğine tanıklık ettim. Benim için çok özel bir futbolcu diye konuştu. Evet, Fanatik gazetesi eski iki Galatasaraylı futbolcuya da bu şekilde yer vermiş sevgili izleyiciler. Günaydın Galatasaray ailesini noktalıyoruz. Saat on üçte günün gelişmeleriyle yeniden karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.